Merhaba sevgili dostlar, Avanos'tayız. Avanos'ta e, sevgili Alex ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba Deniz Hanım, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk efendim. E, Alex Bey kimdir? E, sizden dinleyelim, ben anlatmayayım. Sizden Alex Bey'i tanıyalım.
Evet,
Kimdir Alex Bey?
evet ben e, Alman vatandaşıyım. Şu anda elli altı yaşındayım. E, iki bin iki yılında, iki bin üç yılında e, Türkiye'ye geldim. E, on beş sene sahilde yaşadım, Fethiye'de, e, babam birlikte. iki bin on dokuzdan e, bu Anadolu'ya, Kapadokya'ya taşınma karar verdik. Şimdi altı seneden beri buradayız.
Evet. altı seneden beri buradayız.
Evet.
E, Türkiye'ye geldiniz, Ege bölgesindeydiniz. Daha sonra Avanos'a geldiniz.
Evet.
Avanos'a gelme hikayesi nasıl başladı?
Ya biz em, uzun yıllardır, also on beş senede bizim e, Fethiye biraz turizm ile ilgili e, ticaretimiz vardı.
Evet.
E, biz, babam kaptan e, ve biz hep e, deniz üzerinde mavi tur yaptık, e, haftalık turu.
Evet.
E, misafirler ağırladık, e, Avrupa'dan, Almanya, İngiltere, Hollanda'dan.
Deniz turizmi yaptınız.
Deniz turizm yaptık, evet. Hem babam kaptan hem biz ikimiz de dalıcıyız. Um, ama o zamandan bizim fazla vaktimiz yoktu. Sadece evet sahilde keşfettik. Bodrum, Fethiye, Marmaris, Datça, Antalya kadar. Ondan sonra on beş sene böyle geçti. Bir anda dedik ya Türkiye çok büyük ve geniş bir ülke. Ve çok gezilecek yerler var. Hadi biraz Anadolu'ya gidelim, bakalım.
Evet.
Ya bu şekilde ilk defa tatile geldik Kapadokya'ya.
Peki Ege'de yaşadınız bir süre.
Evet.
Ege'den sonra ilk defa Kapadokya'ya geldiniz.
Evet, iki bin on sekiz yılında ilk defa tatil için gör, gö, görme, görmeye geldik, evet.
İlk defa gördünüz. O ilk gördüğünüzde Kapadokya için duygularınız nelerdi? Ne hissettiniz?
Um, çok olumlu bir şeyler hissettik. Um, Anadolu'nun e, buradaki insanlar farklıdır. Anadolu kültürü, evet, e, çok renkli bir kültür. En, e, sahil, sahile göre burası bambaşka bir yer gibi düşündük.
Evet.
E, ve böyle çok olumlu enerji aldık. Ondan sonra bir daha geldik tatil için. Ondan sonra düşündük ya buradan bir gayrimenkul alalım, bir ev alalım.
Çok sevdiniz.
Evet, <laughs> evet, şimdi evet böyle oldu.
Şimdi denizi, denizi ve dağları oraya gördükten sonra buraya gelip kayaları, buradaki oluşumları gördüğünüz zaman size o nasıl geldi? Farklı gelmiştir mutlaka. Ne hissettiniz o kayaları görünce, oluşumları görünce?
Evet, bazı yakın arkadaşlar bana dedi ki evet siz ne için gidiyorsunuz evet Anadolu'ya? Orası evet kayalar var, çöl var, kum var ama Sahil Fethiye Marmaris yemyeşil, deniz, mavi, güneş, kum. Ama tabii biz on beş sene orada yaşadık. Biz tabii Türkiye'nin farklı bölgelerden evet görmek istedik ve Kapadokya bize çok dokundu, içten dokundu. Ondan sonra evet anında, evet.
İçinize dokundu. Şimdi bunu soracağım Alex Bey.
Evet.
O an hangi andı? Evet, burada yaşamalıyım dediğiniz anı hatırlıyor musunuz?
Ya biz um, burada bir gayrimenkul almak e, kararı verdik ama tabii devamlı burada yaşayacağız, yaşamayacağız. Evet, e, o zaman tabii biz de düşünmedik. E, Böyle başladık. E, Ondan sonra yavaş yavaş alıştık kültürüne, insanlara.
Evet.
E, Güzel komşulardan bulduk. Zaten e, komşuluk da çok önemli Türkiye'den.
Evet.
E, Komşular bize evet e, buradan çok çok evet hoş e, gördü, gördük komşularımız. Bize çok yardım ettiler. Ondan sonra dedik tamam burada kalalım, bu hayatımız buradan geçelim.
İlk aşamada hangi konuda zorluk çektiniz burada? Hani evinizi yerleştirdiniz, her şeyi yaptınız, düzeninizi kurdunuz. Hangi konuda zorluk çektiniz ilk zamanlar?
Fazla zorluk açıkçası çekmedik.
Ay ne güzel.
Çünkü biz evet ya bizim tecrübemiz ya vardı on beş sene evet hayatımızdan Marmaris Fethiye'den buraya geldik. Her şey istediğimiz gibi oldu. <laughs> Also hiçbir zorluk çekmedik buraya.
E, eşiniz de aynı şekilde hiçbir sıkıntı yaşamadı değil mi? Arkadaşları, çevresi
Biz evet çabuk da alıştık. Ben insanlarla tanışmakta çok seviyorum. Çevre genişletmekten çok seviyorum. Hemen buradaki yerli esnaf ile bağlantı kurdum. Buradan bir iki üç tane arkadaş ile evet samimiyetimiz oldu. Eşim biraz daha fazla zaman evet
daha zorlandı.
zorlan, evet tabii ki ama sonradan buradaki yaşayan yabancılar, bazı Ukraynalılar var, bazı Ruslar da var.
Kadınlar değil mi? Biraz daha.
Onlar genelden evet yerli vatandaşlarla evli. Eşim böyle bağlantı yaptı. Ondan sonra iyi oldu her şey.
Evet. E, şimdi şunu sormak istiyorum Alex Bey. Türk kültüründe, burası tam bir Anadolu, Anadolu'nun bağrı.
Evet.
Türk kültür, kültüründe sizi en çok etkileyen nedir? Ne oldu?
Um, özel İç Anadolu kültüründe um, samimiyetlik, um, insanların birbirine sıcaklık, ben bundan özel burada hissettim.
Evet. Evet.
Um, ya insanlar evet, çok yakın, yardımsever. Um, um, ya bu şekilde evet bu sıcaklık bize çok dokundu.
Sıcaklıkları değil mi?
<laughs> Evet.
Peki buradaki insanlar size nasıl davrandılar?
İyi, çok güzel, evet, çok hoş davrandılar.
Komşu olarak.
Evet, buradaki mesela bu mahalledeki komşular bize hep hoş, çok hoş bulduk. Evet, bize davet ettiler. Biz birlikte oturduk. Her zaman sordular, bir yardım ihtiyacınız var mı?
Hem buradan evden e, tadilatta yaparken e, bir bağlantı kurdular. Ya inşaat bizim komşumuz.
Sahiplendiler diyelim mi?
Evet. Evet, evet, evet.
Sahiplendiler sizi. Ne kadar güzel. Çok güzel bir şey.
Hı hı.
Peki bu Kapadokya'nın sessizliği, doğası, e, sizi nasıl etkiledi? Burada kalmanızın en çok sebeplerinden biri olmuş olabilir mi? Diyebilir miyiz? Sakin, sessiz, dingin bir hayat.
Evet, e, ben e, kendimde sessizlik, sakinlik çok seviyorum. Çünkü ben köyde büyüdüm, Almanya'da köy çocuğum. E, büyük şehirlerde yaşamak evet hiçbir zaman evet e, böyle bir evet planım da yoktu. E, sakin bir yer, e, küçük bir kasabada mesela Avanos gibi evet tam ideal. E, o- ya bu şekilde buradaki
Huzur, huzur bulduk diyebilir miyiz burada?
evet, kesinlikle evet.
Huzur bulduk diyebiliriz.
Hı hı.
Evet. Ee, peki e, Almanya'ya dönmeyi hiç düşündünüz mü? Ya artık tamam, e, ben burada yapamıyorum dediğiniz bir an oldu mu? Artık dönmeliyim. Yoksa hayır, burası benim evim, burada kalmalı mıyım?
E, e, ben açık söyleyebilirim. Bu da benim yuvam. Buradaki evet ben dönmek dönmek e, hiç düşünmedim.
Ay ne güzel ya.
Tabii bir arada seneden bir iki kere gidiyorum. E, annem da e, Almanya'da yaşıyor. Yakın arkadaşlar, dostlar ona da ziyaret ediyoruz ama e, esas tam bizim hayatımız e, burada oldu.
Hayatınız, her şeyiniz burası.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir sorular çok geliyor bu arada. <laughs> Şimdi Alex Bey, şöyle bir soru sormak istiyorum. Eşiniz Ukraynalı.
Evet.
Eşi Ukraynalı sevgili dostlar. Kendisi Alman.
Hı
Şimdi bir Ukrayna, bir Alman. İkisi evleniyorlar. Sonra bu yolculuk Fethiye, Fethiye'den sonra Kapadokya.
hı.
Şimdi Kapadokya'ya geldik. Bu iki kültür Kapadokya'da nasıl e, hayatlarını devam ettirdiler?
Em, Şimdi biz em, ilk tanıştığımızda eşimle biz e, farklı e, ülkelere biraz gezdik. Em, bizim her zaman bizim görüşümüz e, bayağı genişti. Farklı kültürlere keşfetmek için bizim ön planıydı. Em, buraya geldiğimiz, geldik de biz dedik evet bize hiçbir zorluk da gelmeyecek. Zaten biz e, her zaman açık düşünüyoruz. Kalbimiz ortadan. Ve eşimle bağlantı, e, buradaki yaşayan insanlarla bağlantı kurmaktan bize kolay geldi.
Değil mi? Bugün de arkadaşlarıyla geziyor değil mi?
Evet.
Ne kadar güzel. <laughs> Çok da güzel bir çevreleri var.
<laughs>
Burada da çok tanınıyorlar sevgili arkadaşlar. Çok keyifli komşuları da var. Hayatları da burada çok keyifli.
Hı hı.
Peki Alex Bey'in e, Kapadokya'daki en çok sevdiği yemek nedir? Neyi çok sevdi?
Em, testi kebap <laughs> ilk sırada.
Oh.
Em, mantı.
<laughs> Mantı.
Mantı da çok güzel. Evet. Em, eşim de biraz e, pide de çok seviyor. Ama ben evet sulu etli yemek tercih ediyorum.
Sulu yemek ve etli, etli yemek.
Hı hı. E- etli yemek evet.
Evet. Ee, Almanya'dan Türkiye'ye dönmek çok büyük cesaret ister.
Hı hı.
Ee, bu yolculuk size ne öğretti desek?
Ben e, genç zamandan itibaren, on yedi yaşından itibaren e, her zaman dünyaya keşfetmek istedim. İlk on yedi yaşındayken ben ilk defa tatile gittim. Hindistan'a gittim, Sri Lanka'ya gittim. Babama çok teşekkür ediyor, ediyorum. Bu yaşta bize hep izin de verdi. Benim için dünya açık. Hayalim her zaman öyleydi. Yeni kültür, yeni bir yer, insanlardan evet tanışmak istiyorum. Ya sonuçta biz böyle bir orta noktaya bulduk eşimle. Kapadokya evet tam bizim için ideal.
Kapadokya sizin yuvanız. Ne kadar güzel.
Evet, evet.
Ee, biz de çok keyif aldık gerçekten, e, Kapadokya'da burada olduğunuz için, sizi tanıdığımız için gerçekten çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederim tamam.
Şimdi son bir soru soracağım. Sorularım bitiyor artık. Sizi çok sıkıştırdım, farkındayım. <laughs>
<laughs> Yok. <laughs>
Son olarak, e, yirmi yıl önceye dönsek, e, yine aynı kararı verir miydiniz?
Evet.
Ya da, e, son on beş sene öncesine dönsek, Kapadokya'ya gelme konusunda yine aynı kararı alır mıydınız?
Evet. Evet. Kesinlikle ben on beş yirmi sene evet geriye bakarsam hiçbir yanlış karar vermedim. Çok mutluyum buraya geldiğimde ve kesinlikle evet bir daha aynı karar ile Türkiye'ye gelip burada yerleşmek istiyorum.
Tekrar gelirsiniz.
Evet.
Ne kadar güzel. İyi ki de gelmişsiniz. İyi ki de sen, sizi tanıdık.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki de bu topraklardasınız. E, bu arada da antika merakınızı da biliyoruz. Antika mezatından da biz tanışıyoruz sevgili dostlar. E, bizim de bir antika, e, merakımız var.
Evet.
<laughs> Alex Bey'in de var.
Biz bu hobide paylaşıyoruz üçümüze. Evet.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs> Evet, çok güzel bir şey.
Ve ev, evin, evin birçok bölümünde de, e, antikalar var.
<laughs> Doğrudur, evet. Her köşe doludur. <laughs>
Yani şimdi ben, e, çok, son sorum dedim ama sorular çok zor bit-, bitmiyor size karşı. Bu antika merakını da bir soralım. Ö-, onu da sormadan geçmek istemiyorum. Bu antika merakı nereden geldi? E, bizim kültürümüzde birçok Anadolu'nun objelerini toplamışsınız. E, kıymetli eserleri var. Üst katta da gezdik biz. E, sevgili arkadaşlar. E, bu Alex Bey'e Anadolu'nun antikaları ile ilgili bu toplamak, o antika merakı nereden geldi diyelim? Son sorumuz bu olsun. <laughs>
Buradaki tanıştığımız insanlarla um, um, bu antika sevdası evet bu şekilde de geldi. Ben daha önce Fethiye sah sahildeyken evet hiç ilgim yoktu. Ama Anadolu kültürü dolu ve çok zengin bir kültür. Özel Avanos'ta zaten bizim Kızılırmak'ta var. Tarihe bakarsak evet dört bin beş bin yıllık bir tarih de var. Türkiye'nin evet seramik yapımı, testi, küp yapımı ama Avanos'ta ilk sırada.
Emm, ya bu şekilde e, yeni bir hobi, hobi oldu benim için.
Hobi oldu.
<chuckles>
Bayağı ilerlemiş bir hobi olmuş artık.
Evet, çabuk da gelişti evet bu hobi.
Yani <chuckles> çok çabuk gelişmiş.
Evet. <laughs> Doğru.
Evin bütün odalarına, e, her yere yansımış bu.
Eee, Doğrudur ve eşim bana bazen kızıyor, diyor artık bir şey almayın. Zaten her köşede dolu, kalacak yer kalmadı. <laughs> Ya ondan <chuckles>
Arkadaşlar ev gerçekten muhteşem. Ee, özel sedirli odalarınız da var, divanlarınız var.
Çok teşekkür ederim.
Büyük sandıklarınız var. Ee, bakırlar var, küpler var. Gerçekten yok yok.
Hı.
Ee, çok güzel, çok keyifli bir hayatınız var. Size sağlıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eşinizle birlikte çok uzun yıllar inşallah burada daha çok kalırsınız. Ve burada e, hep birlikte yaşlanırız, öyle diyelim. Ben de buradayım artık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Umarım evet biz evet buradan çok huzurlu evet e, yaşamımız devam edeceğiz. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Deniz Hanım.
Tekrar görüşmek üzere.
Çok sağ olunuz.
Sağ olun.